Ve Tunceli'de okuyan iki lise öğrencisi felçli arkadaşları için egzersiz yaptıran robot el icat etti. Hem kendi arkadaşlarına hem de onun durumundaki pek çok insana da umut oldular. Mikrocerrahi Vakfı o öğrencilere destek olmak için çağırdı İstanbul'a. Bakalım neler oldu. Cnn Türk muhabiri Fulya Öztürk ve kameraman Serdar Çetin de işte o buluşmadaydı.
Hasret Özcan, Emircan Ataş, Tunceli Namık Kemal Endüstri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencileri. 17 yaşındaki iki liseli kaza sonucu omurilik zedelenmesi yaşayan ve felç olan okul arkadaşlarına yardımcı olabilmek, onun yüzünü güldürebilmek için kafa kafaya verdiler. Biz ne yapabiliriz dediler. Doktorlarla konuştular, fikir aldılar ve sonunda egzersiz yaptıran robot eldiveni icat ettiler.
Arkadaşımız elini ve ayaklarını kullanamamakta. Biz de şu anlık el modelini yaptık. Hani elini kullanabilmesi için bir proje yaptık. Bunu yaklaşık 3-4 ay süre içinde yaptık. Bunun tabii geliştirme aşamasındayız. Destek verildiği sürece bunun hani birinci, ikinci, üçüncü modellerini yapmayı planlıyoruz.
Ama bu kadarını yapmak bile önemli bir şey tabii.
Evet.
Arkadaşınız da görmüştür yani sizin bu gayretinizi, çabanızı. Ne dedi, neler söyledi size?
Yani sevindi, duygulandı açıkçası.
Neyden yaptınız peki?
Biz bunu plastikten, yani 3 boyutlu yazıcıdan çıktı aldık. İlimizin imkanlarından ötürü İstanbul'dan almak zorunda kaldık. İlimizde 3 boyutlu yazıcı bulamadık çünkü. Gerek çevre okullardan gerekse kendi okulumuzdan bulamadık.
Ne yaptınız? Önce çizdiniz.
Aynen. Önce çizdik.
Daha sonra?
Daha sonra İstanbul'daki bir firmaya yolladık çizimlerimizi. Parça olarak geldi, ayrı ayrı geldi. Birleştirdik ve projemizi oluşturduk.
Onlar bu projeyle hem arkadaşlarına hem de uzuvlarını kullanamayan hastalara umut oldular. Liseli gençlerin egzersiz yaptıran robot eldiven projesi TÜBİTAK 47. Liseler Arası yarışmasında da birinci oldu. Gençler bu başarılarını Cnn Türk'te İnsanlık Hali programında anlatmışlardı. Ve o programdan sonra Mikrocerrahi Vakfı öğrencileri bu başarılarından dolayı İstanbul'a davet etti, ödüllendirdi.
Her birine her adımda destek olmak vakfın zaten ana amacı. Gelişmeleri takip edeceğiz. Aslında bütün cerrahinin yanında rehabilitasyon da başarının yarısı. Özellikle bu rehabilitasyona destek olan her üretimin arkasında olacağız. Elimizden geleni yapacağız.
Öğrencilerin bu projesi henüz test aşamasında. Hedefleri bunu kullanılır hale getirmek, insanlara fayda sağlamak.